Akın akın insanlar buraya geliyorlar. Bidonlarla su alıyorlar. Bu da benim aracım. Bagajımı doldurdum. Üçüncü gelişim şeker hastalığına çok iyi geldi. Şeker hastalığına iyi geldiği söylenilen Bursa, İznik, Karatekin köyündeyiz. Çok şirin bir köy. İnsanlar misafirperverler. Türkiye'nin her yerinden insanlar geliyorlar. Bunlar köyün yakışıklı delikanlıları. Merhaba arkadaşlar. Evet, YouTube'a koyacağım. Bu da işte şifalı olduğu söylenilen su arkadaşlar. Burada yine İstanbul'dan gelen bir amcamız var, şeker hastası. Geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, şifalı olduğu söylenilen su bu, şeker suyu. Burada camiye de bir yardım yapıyorsunuz. İnsanlar akın akın geliyorlar. İstanbul'dan geldiniz değil mi?
İstanbul'dan ev Yavuz Türk'ten, Ümraniye Yavuz Türk.
Hoş geldiniz. Allah şifalar versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.